Geçti, AK Parti'ye geçti. Kendisi hakkında da biliyorsunuz çok rezil bir troll şey tweet attı. Gel diyeceğiz, gel dedik geldin, konuş diyeceğiz, konuşacaksın, sus diyeceğiz, susacaksın diye iğrenç bir tweet de attı. Vallahi ona rağmen hiç yüzü kızarmadan oturuyor yani AK Parti sıralarında.
Değerli arkadaşlar, tabii önemli bir gün benim için de. Yeni bir sürece girdik. Aracınızda sadece şunu söylemek istiyorum. Türk milletinin bir evladı olarak, Anadolu'nun bir evladı olarak bugüne kadar polemik kültürünün, polemik siyasetin hep dışında kalmaya çalıştım. Bundan sonra da öyle olacak. Bu süreçte bana destek veren, yanımda olan, bana oy veren vatandaşlarımızın, vicdanlı vatandaşlarımızın bir takım eleştirilerini de saygıyla karşılıyorum. Hepsinin başının üstünde yeri var. Ama yalan ve siyaset kültürünün de bir parçası olmayacağımın altını çizmek istiyorum aracılığınızla.
Yani hiç devamını verip de sizi üzmeye gerek yok. Bence zaten yani İYİ Parti zaten MHP AK Parti ile ittifak yapınca AK Parti ile ittifak yapmak istemeyenlerin ayrılarak kurduğu bir partiden hani nereden nereye dönüşen bir parti haline geldi ve İYİ Parti'ye oy verenler zaten AK Parti'ye oy vermek istemeyenler ve dahi düşünmeyenlerken siz o seçmenlerden aldığınız oyları bayağı AK Parti'de siyaset yaparak biraz sahtekarlık yapmış olmuyor musunuz burada? Seçmeni de kandırmış olmuyor musunuz?